Diyorsun?
Şimdi şöylesi. O Allah'la geçsin. Tayyip Erdoğan orada duracaksın. Orada duracaksın. Bana göre Tayyip Erdoğan ikinci Fatih.
Evet, doğru söylüyorsun amca, katılıyorum.
Bugün söyledi ki ben Müşe dedi, Fatih dedi, gemiyi denizin üstünden yüzdürdü. Ben treni denizin altından geçirdim. Bu mesele.
Evet.
Bu herkese nasip olmaz.
Evet.
Niye olmadı şimdiye kadar?
Evet.
Olmadı. Bugün söyledi.
İyi adam yani.
Fatih Sultan dedi, gemiyi tepeden tepeye şey yaptı, denize indirdi Haliç'e dedi. Ben denizin altından girdim. Bu sefer İstanbul'da dedi, sis oldu, gemiler durdu dedi. Günde 300 bin kişi o şeyin altından geçti.
Evet, Marmaray'la.
Ha, öyle babam. Vallahi böyle Allah zeval vermesin.
Daha ne yapsın Tayyip Erdoğan, değil mi?
He?
Daha ne yapsın? Hırsızlık yaptı diyorlar ama.
Ha?
Hırsızlık yaptı diyorlar.
Şimdi bana bak. Siz zeki insanlarsınız. Bu Tayyip Erdoğan 6 aylık bir hükümet değil ki. Tayyip Erdoğan 12 seneden beri Türkiye'ye hizmet veriyor. Yani sözünü bu sene mi yaptı? Var mı böyle bir şey?
Evet.
Bu alavere, dalavere, Kürt Mehmet Mehmet'e. Bu muhalefetin, şeytanların hazırladığı bir proje.
Evet.
Yok böyle bir şey. Kim bunu kim yaptı? Baba, para babaları yaptı. Evet. 5-10 milyon lira masraf etmişlerdir. O parayı oraya sakabilmişlerdir.
Evet.
Oho.
Hocaya ne diyorsun?
Ha?
Hocaya? Fethullah Gülen hocaya.
Benim kulağım ağırdı uyuyor, böyle bir yanlış konuşuyor.
Ha, Fethullah Gülen hocaya diyorum. Ona ne diyorsun?
O ha, onu da söyleyeyim. Şimdi <laughs> bana göre de benim kişisel görüşüm. Ben Fethullah Hoca'nın tehlikeli olduğunu 5 seneden beri biliyorum. Fethullah Hoca'nın amacı Türkiye'yi teslim almak idi. Ben bunu 5 seneden beri bekliyordum.
Evet.
Bekliyordum. Ha yine bugün Tayyip Erdoğan yine söyledi Sivas'ta. Bana beddua ediyormuş dedi. Bana dünya beddua ediyor, bana yeter dedi.
Evet.
Ha. Şimdi sen beni niye çok konuşturuyorsun?
Ben çekiyorum seni, kaydediyorum.
Ha?
Kaydediyorum seni. Tayyip Erdoğan'a gönderirim belki bunu.
Ne?
Göndereyim mi?
Kime? Ben Tayyip Erdoğan'a mektup yazdım, selam kelam yazdım ama cevabını alamadım.
Tayyip Erdoğan'a. Alamadın mı?
Alamadım.
<laughs> Belki buna yazar ya. Ha? Gelsin bir görsün, ziyaret etsin seni.
Ben onu bana kıyamam.
Öyle mi?
O Türkiye'nin varsa bana Allah uzun ömür versin, zeval. Tayyip Erdoğan'a Türkiye'nin en az 15 sene ihtiyacı var.
Evet.
Türkiye anlarsa, siz anlarsınız.
Evet.
Yoksa Nerede nere?
Evet.
Nerede nere?
Sen eski iktidarları da hatırlıyorsun değil mi?
He?
Menderes'i hatırlıyor musun?
O Menderes'in idamında şöyle söyleyeyim sana. Bana bak ya.
Menderes'in idam oldular, ben amcamın yanında.
Ya belki içinizde AK Parti muhalif olur ama yaşadığımı söyleyeceğim ben.
Evet.
1956'da ben askerdeyim.
Evet.
1962'de evet referanduma gittiler. Menderes asılmaz mı?
Kaç sene olmuştu Menderes
Bana seçim kartı geldi. Oyumuzu da Kılıçlı'ya kullanıyoruz. Oraya çıktım. Şimdi acı olmak istemiyorum ama halka bu Halk Partisi'ni hortlatsın. Oraya çıktım. Halk Partisi'nin topları orada.
Anneannenin ablası
Masa başında. Ben kartı verdim. Zarf aldım, hücreye girdim. Evet var, hayır yok. Kağıt.
Yok ya.
Evet var, hayır yok. Çıktım dışarı. Attım kaldırdım zarfı onlara. Niye dedi böyle yaptın? Sandım. Dedim siz seçimi yapmışsınız dedim. Seçime gerek yok. Anladın mı? Allah neyse neyse. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Belki çok konuşuyorum. Bu Halk Partisi Özal'ı yedi.
Yok, yok. Evet.
Ecevit'i de yedi.
Evet.
Mendema ama Erdoğan da boğazlarında kaldı. Lütfen.
Yiyemezler değil mi Erdoğan'ı?
Yiyemezler. Yiyemez. Göçene buraya arası ya.
Öyle değil mi?